Şu çukura atacağız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gönüllü arkadaşlarla burada bir temizlik yapacağız. Levhamızı asacağız.
Milleti Allah istersin.
Çevreyi görüyorsunuz. Görüyorsunuz şişeler, pet şişeler, cam şişeler, plastik şişeler. Doğada kaybolmayacak olan malzemeler. Vatandaşın ne kadar duyarlı olduğunu siz de görüyorsunuz.
Uşağının bezini bile buraya at.
Yanacak olan malzeme var. Doğada kendi kendine telef olacak malzeme var. Hayvan yiyecekleri var. Onları bile gelip buralara atıyorlar. Adam gelip pikniğini yapıyor, yiyip içiyor. Giderken çöpü buraya bırakıp gidiyor.
Manzarayı anlatmaya gerek yok, konuşmaya. Gözüküyor. Maalesef burası içimizi kanatan bir nokta. Yıllardır temizlendiği halde insanlar gelirken giderken buralara dinlenmeye, gezmeye geliyor. İhtiyacını gideriyor. Maalesef giderken çöplerini buraya bırakıyor. Ve burada bu manzara oluyor. Gelen giden herkesin buradan geçerken ne düşündüğünü herkes biliyor.
Yapmasınlar böyle.
Şimdi tekrar biz yaylalılar olarak burayı tekrar evet, gönüllü olarak temizleyip güzel bir hale getireceğiz.
birkaç gönüllü olarak,
Buraya levhamızı, çöp bidonunu buradan alıyoruz. Bazıları burayı çöplük olarak biliyor. Yani bunu da hem de bu aracınızla herkese duyuralım. Burası çöplük değil. Allah rızası için buraya çöp atmayalım. Bakın, ta 10 tane çöp bidonu getirildi yaylalarda. 15 günde bir geliyor, insanlar alıyor, götürüyor. Ve çöplerimizi oralara veyahut da giderken memlekete aşağıya inerken çöp bidonlarına atalım. Buraya attığımız zaman durum böyle oluyor.
Ve bundan sonra da Allah rızası için insanlık namına bu doğayı, bu memleketi bize emanet eden o şehitlerimizin ruhlarını buralarda incitmeyelim. Bak onlar buralarda yatıyorlar. Onlara da fatihalar gönderelim. Allah için, insanlık için lütfen buraya çöplerimizi atmayalım. Şimdi tabelamızda inşallah dikmiş olacağız buraya. Yani lütfen birbirimizi de uyaralım. Biraz duyarlı olalım. Bu doğa hepimizin, bu vatan hepimizin, bu dağlar hepimizin, bu güzellikler hepimizin. Ama bakın şöyle gördüğümüz zaman bu güzelliği biz insanlar olarak ne hale getirmişiz. Lütfen istirham ediyoruz. Buraya çöplerimizi atmayalım Allah rızası için. Bundan sonra burayı muhafaza edelim. Bakın biz temizliyoruz. Bundan sonra çöplerimizi alalım, muhafaza edelim. Ahlaklı insan, iyi insan kimdir biliyor musunuz? Bir çöpü oluştuğu zaman çöp bidonu buluncaya kadar o çöpünü alıp muhafaza eden kişidir. Lütfen bizler de öyle hareket edelim.
Bizim bir de yaylalarımızın bizim çok yoğun bir şekilde son yıllarda artan nüfusa bağlı olarak özellikle günübirlik turizm aktiviteleri ve özellikle bu yaylaları gidip orada yaşarken çöpün ne olacağını düşünmeden benim orada evim var deyip orası bir meskun mahal değil. Orası bir yayla. Yaylada da atık üretilmez. Yaylada her şey organiktir. Ürettiğinizi fazlasını, metalini saklarlar. Metal olmayan, organik olanı da bir şekilde gömer ve benzeri şekilde elimine ederler ve yaylada çöp üretilmez. Ama son yıllarda artık şehirden götürüp tüketip şehre geri getirmek yerine atıkları o yaylalara atma sonucunda <clears throat> son yıllarda inanılmaz bir şekilde yaylalarda korkunç bir kirlilik ortaya çıkmaya başladı. Önce yayla alanlarında başlıyor, sonra bütün vadilerde, bütün dere yatakları şu anda çöpten geçilmiyor. Bizim Türk kültüründe özellikle bölgemizin yoğun bulunan Çepni kültüründe yaylalar aslında ana yaşam mekanıdır. Bugün köy dediğimiz yerler aslında Çepni kültürü veya Türk töresinin kışlağıdır. Yani kısa süreliğine kışı geçirilen ama yılın büyük bir kısmını geçirildiği yeri yayladır. Dolayısıyla yaylalar bizim için Türk kültüründe önemli bir yere sahiptir. Bunun da göstergesi zaten bizim yayla şenliklerdir. Yayla şenliği aslında bir şenlik değildir. Türk'ün töresi gereğince bir araya geldiği, obaların birleştiği, birlikte hareket ederek o yılın aslında bir şekilde coşkuyla elde edilen ürünlerin veyahut da pazarlandığı birbirine satışının yapıldığı alanlar olmakla birlikte aynı zamanda Türk kültürünü yaşatıldığı yerlerde. Ama Türk kültürünü yaşayacağız diye yaylaya çıkıyoruz, şenliğimizi yapıyoruz. Geri döndüğümüzde şenlik alanı inanılmaz bir çöple dolu. Şu anda kadırga, Örneğin Taşköprü sürekli haberlere konu oluyor. Taşköprü turizm merkezi, Taşköprü yayla, Taşköprü'nün vasfının ne olduğu belli değil. Son günlerde de kaçak yapılaşmayla yine kirlilikle söz konusu. Toprak yararak kirletiyoruz, konteyner koyarak kirletiyoruz, çöpü atarak kirletiyoruz, her şekilde kirletiyoruz. Yaylalar son yıllarda inanılmaz bir çöp kirliliğiyle maruz kalıyor. Bunu da artık devletin ilgili idareleri, özellikle özel idareler, yaylalarda çok muhatap olduğu için Trabzon'da büyükşehir veya ilçe belediyeleri, Gümüşhane ve diğer illerde ise özel idareler artık yaylalarda çöpü temizlemek için büyük konteyner sistemleri, kamyon tipi konteyner sistemlerini yaylalara konuşlandırmak zorundalar. Aksi durumda yaylalardaki çöp sorunun çözülmesi mümkün değil. Ama bir başka şey, eğer Azerbaycan'da bir çöpü attığınızda 100 dolar ceza ödüyorsanız Türkiye'de bunun hesabı olmalı. Yani ben yaptım oldu diye bir şey yok. Artık atan cezasını ödemelidir. Yani yaylalar artık bizim çöplüğümüz, dere kenarları bizim çöplüğümüz değildir. Bunu önleyecek tedbirlerin cezai müeyyideden uygulanması gerekiyor. Evet, yaylalarda ve göl kenarlarında yapılan turistik faaliyetler ya da yaylacılık faaliyetleri ya da günübirlik piknik gibi faaliyetler sonucunda ya da kırsal yerleşimlerde yapılan faaliyetler sonucunda ortaya çıkan atıklar, kirleticiler önce yaylaları, bulunduğu bölgedeki akarsu havzalarını ve nihayetinde Karadeniz'i kirletiyor ve Karadeniz her yıl binlerce ton bizim karasal bölgedeki yerleşimlerden kaynaklı katı atıklarla kirleniyor. Bunun yanında kimyasal atıklar da tabii söz konusu ama ki çöp dediğimiz atıklarla çok yoğun bir şekilde Karadeniz bizim yaylalarımıza ve göllerimiz kenarlarımıza, akarsu kenarına attığımız günübirlik faaliyet sonucundaki atıklarla kirleniyor.